Bak belediye başkanının haberi yok daha. Bak.
Büyükşehir'in değil mi? Haberi yok ya.
Büyükşehir bak. Bak.
Bize talimat gelmedi diyor.
Aynen bak diyor ki yarın kim çalışacak kim çalışmayacak diyor. Burada adam şey yapıyordu.
Abi fark etmez. 1,5 saattir.
Bak bak.
Kıymetli vatandaşlarımız, tabii ki arzu ettiğimiz bir sokağa çıkma yasağı olmadı. Biz bunun en az 2 hafta hatta 3 hafta olması gerekliliğini bilim kurullarının ilettiği üzere sizlerle paylaşmıştık. Bugün iletilen ve ulaştırılan bakanlığın kararı 2 günlük bir sokağa çıkma yasağı. Ancak detaylarıyla ilgili henüz hiçbir kurumun net bir bilgisi yok. Bu tabii bizim açımızdan üzücü. Halbuki bunun bir simülasyonu yapılmalıydı ki biz bu uyarımızı yapmıştık. Ve ona göre herkes hazırlığını yapmalıydı. Yani yarın şu anda hangi kurumun hangi konularda vazifeli olduğu noktasında hiçbir çalışma kurumlara iletilmiş değil. Bu konudaki çalışmalar yapılıyor olduğu söylendi. Biz de bunları bekliyoruz. Tabii belediyeleri dikkate alan bir devlet yapısıyla daha doğru bir karar alınabilirdi. Buna üzgünüz ama lütfen sakin olunuz. Lütfen kararları bekleyiniz, bizi takip edin.
Belediye başkanı bile bilmiyor yani.
Kıymetli vatandaş.
İlla bekleyeceğiz zaten öyle.
Ya halk olarak biz ne diyelim ki ya?
Barış abi gel.
Komik.
Biraz da sen bilirsin.